Her şey belden aşağı yaşanmıyor, birbirimize destek oluyorduk gibi bir açıklama yapmış Sevda Demirel. Ve Sevda'nın da bu açıklamaları Instagram'da gündem oluyor. Ee, sevgilisi kadındı başlığını atmış. Ee, bazı ha bazı haber siteleri Sevda Demirel'in sevgilisi kadındı diye şey yapmışlar, paylaşım yapmışlar.
Haberin çıkma nedeni bu yani. Rahatsız olmuş.
Tabii haliyle e, bu kadar e, gözü karartan, böyle bir karar alan, hayatını bu şekilde idame ettiren, radikal bir karar alan bir insan da tabii e, bu konudan rahatsızlık duymuş. Evet, ben cinsiyet değiştirdim ve Sevda Hanım'la tanıştım. Ne hadsiz ve ne saygısızsınız, iki beğeni alacaksınız diye kimliğime saygısızlık yapmak nasıl bir küstahlıktır diye bir açıklama yapıyor. Bir izleyelim bakalım, ondan sonra konuşalım.
Birçok erkekten daha iyi.
Ya. Evet, bak geldi.
Evet. Gel.
Niye kızmış?
Ha?
Yani ne kadar radikal bir karar almış. Bu radikal kararı aldıktan sonra niye insanlar eleştiri yaptığı zaman bu şekilde tepki gösteriyor ki? Şimdi siz hayatınızı belli bir yaşa kadar bir kadın olarak sürdürüyorsunuz. Sonra erkek oluyorsunuz. Ya da bir erkek olarak sürdürüp sonra kadın oluyorsunuz. İnsanların bunu bir anda böyle sert karşılaması çok normal. O yüzden de e, bu konu bence çok da üzüleceği bir şey değil. Ta ki eğer çok böyle kırıcı boyutlara geliyorsa onun için, onu bilemem de. Ama bu çok radikal bir karar. Bu kadar radikal bir karar insanlar tarafından da e, bizim ülkemiz için özellikle hala çok şeyle karşılanan bir durum değil. Ki bana göre de ben insanların ben insanların bu arada kişilikleriyle ilgileniyorum. Onu da söyleyeyim. Benim için cinsiyetlerin hiçbir önemi yok. Tercihlerin de yok. Asla. Ben iyi bir adam mı? Doğaya, insanlara, topluma saygısı var mı? İyi kalpli biri mi? Ben ona bakarım. Ben kalbiyle ilgileniyorum insanların. Bana ne seçimleri? Beni
Ya
Ya seneler,
ilgilendirmez.
enteresan.
senelerce Sevda Demirel için de bu erkekti sonradan kadın olduğu dedikodusu yapmadılar mı Allah aşkına?
Ya evet.
O zamanlar sosyal medya yoktu. Gazeteciler arasında muhabbet dönüyordu da.
Doğru doğru. Ha.
Tabii bizim aramızda konuşulurdu.
Şimdi sosyal medya olduğu için bunu konuşuyoruz. İnsanların insanların görünüşleriyle ilgili bir öyle bir peşin hükümlü durumları var ama bu sevgilisi kadın durumu biraz can acıtıcı bir şey. Zaten o kendi içinde yaşadığı e, durumdan dolayı bir tercih meselesi yapmış seneler sonra. Hani sonrasındaki durumu böyle onun yüzüne çarpar gibi ya da bir şeyi hatırlatır gibi yapmak bazen çok densizce durumlar var.
Egzajere.
Yani insanların cinsel tercihleri ya da ne bileyim e, dini tercihleri, yaşam şekilleri, bunlar bir başkalarının konuşma meselesi olmamalı bence.
Seçimleri. Aynen öyle.
Olmamalı yani. Bir tercih, işlerini güçlerini konuşalım da hani neyi tercih ettiği beni çok bağlamıyor. Yani öyle bir hayat yaşamaktan mutluysa ya da bunun bir de tıbbi ve sağlık yönü var. İsmail Hocam daha şey, şey yapacaktır yani anlar ya.
Hormonlarla değil mi?
Bir de bunun böyle bir durumu var.
Tabii.
Genleri, hormonları eğer o yönde ağır basıyorsa sadece onu saklayıp görünüşünden dolayı bir hayat yapmak mutsuz eder yani.
Baskılayamaz ki. Kesinlikle.
Ya bir de belki de şundan dolayı bir sıkıntı var. Şimdi kadın kimliğiyle de zaten işte benim stilim vesaire gibi hep ün, şan, şöhret, popülerlik peşinde e, e, o hedefte olan programlara katılıyor. Sonrasında ameliyat oluyor. Radikal bir karar. Dolayısıyla bu konu haber oluyor. Eğer ki bu potanın içerisinde bir insan olmamış olsaydı bu kadar haber gündemi olmayacaktı. Sonrasında Sevda Demirel'le, herhangi bir kadınla değil Sevda Demirel'le aşk yaşıyor. Ondan sonra ee, ve böyle işte paylaşımlar vesaire falan da galiba biraz böyle bir popüler olma çabası var gibi. Ne dersin?
E yani normal ya. Yani bu
Çok da yakışıklı olmuş bu arada yalnız
Yani
no- normal yani
ya.
ha?
Çok yakışıklı olmuş bu arada.
Kesinlikle.
Ha.
Tesadüfen televizyonla haşır neşir olmaya başladığında bu insanın kanına girdi mi bir şekilde devam ettirmek istiyorsun. İnsanların hoşuna gidiyor kalabalıklar tarafından konuşulmak.